Sevdin mi yeni evinizi? Baban da çok sevmiştir herhalde. Ha?
Hasan! Anne sonra görüşürüz.
Kızım bir dur ya, dikkat et. Ne oluyor? Artemis, dikkat et.
Çilli. Hayırdır?
Ne haber?
Sen yine beni takipçine mi başladın?
Hala haberin yok demek ki.
Neyden?
Biz de burada oturuyoruz. Sizinle aynı apartmanda.
Siz derken?
Babamla ben işte 8 numaradayız.
Baban da sen. Nasıl oldu o iş?
Haklısın aslında, ben de böyle şaşırdım ilk önce ama tesadüfen olmuş. Babam anlattı her şeyi. Evi çok beğenmiş, tutmuş. Sonra fark etmiş sizin burada olduğunuzu. Ama bence gayet güzel bir tesadüf olmuş.
Tabii. Kesin. Kesin tesadüftür.
Sen sevinmedin sanki.
Çilli inan seninle alakası yok. Tamam mı? Seninle hiçbir alakası yok. Ben halledeceğim.
Neyi halledeceksin?
Bir işim var. Sonra konuşuruz. Tamam.
Hasan nereye?
Çilli işim var.
Kural ihlali olduğu çok açık. CEO'ya gidip istifa etmesini isteyeceğiz.
Ağır sözleşmesi var Kadir Bey.
İşi o raddeye getirmeden istifa etmesini bizzat ben sağlayacağım gidip.
Nasıl bu kadar emin olabilirsiniz ki? Ya kabul etmezse?
Yönetim kurulunu toplar, oy birliğiyle görevinden alınmasını sağlarız.
Öyle mi? Evet.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz, yardımcı olayım.
Kadir Bey nerede?
Kadir Bey toplantıda, ben yardımcı olayım.
Tamam çağır çabuk gelsin.
Mümkün değil beyefendi, Kadir Bey toplantıda. Yardımcı olabilirim.
Tamam çağırın, bir şey konuşacağım, önemli bir şey. Gelsin.
Beyefendi sakin. Tamam, burası bir iş yeri ve Kadir Bey toplantıda.
Bakın ben size anlatamıyorum galiba. Kısa bir şey konuşacağım. Kadir Bey'i çağırın, avukatı gelsin diyorum.
Biz sizi şurada dinlendirsek Kadir Bey'e ben haber vereceğim.
Tamam ben de onu anladım Kadir Bey'in toplantıda olduğunu. Çağırın 2 dakika gelsin, önemli bir şey konuşacağım. Aile meselesi önemli diyorum.
Yeliz Hanım'ın dağıttığı belgelerde CEO'nun inisiyatif kullanarak aldığı kararlar, şirkete açılan davaların listesi var. İnceleyelim bakalım. Görüyorsunuz bayağı bir zarara uğratmış şirketi. Bakın inceleyin.
Toplantınızdan bilmem nenizden daha önemli bu bana. Önemli bir şey konuşacağım hanımefendi. Çağırır mısınız? Gelsin buraya.
Kusura bakma.
Burası bir iş yeri görüyorsunuz ki.
Tamam anladım ben iş yeri olduğunu. Bir çağırın, önemli bir şey konuşacağım. Kısa konuşacağım. Hemen gelsin hadi.
Tamam, sakin olun.
Yeliz Hanım, siz devam edin lütfen.
Çağıracağım, sakin.
Gidin çağırın Kadir Bey'i.
Tamam anlıyorum.
Ne oluyor burada?
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Biz seninle ne konuştuk? Ben ne anlattım sana o kadar? O kadar uyardım seni. Ha, ne yaptığını sanıyorsun sen? Yine en başa dönmüşüz.
Ses tonuna dikkat et. Yetti be. Artık sabrım tükendi ona göre. Geç bakayım şöyle. Tamam, oturun. Ne bağırıp çağırıyorsun bakayım? Ha? Burası bir iş yeri. Öyle gelip ofisimde herkesin içinde bağıramazsın. Ne derdin varsa adam gibi söyle, terbiyeni takın.
Senin ne işin var bizim apartmanda?
Kiralık ev vardı, tuttum. Sana mı soracaktım?
Bana soracaktın. Biz de o apartmanda oturuyoruz.
İyi ne güzel. Kime ne zararı var bunun? Komşu olduk.
Sen dalga mı geçiyorsun ya benimle? Biz seninle niye komşu olalım? Ha? Eşyalarını alacaksın. 2 gün içinde defolup gideceksin apartmandan.
Bana bak Hasan. Ev benim. İster otururum, ister oturmam. Gidip gitmeyeceğime de kimse karar veremez. Ben karar veririm, anladın mı?
İyi. İyi otur bakalım. Hayrını görecek misin bilmem ama. Babam geldi benim. Babam. Haberin var mı? Bakalım gelip tepemize yerleştiğini öğrenince o ne diyecek? Hep birlikte yaşayıp göreceğiz artık değil mi? Hı?
Ver bakayım şuna.
Kolay gelsin. Sizin işiniz de ağırmış.
Sağ ol abi.
Hasan'a bakmıştım ben.
Dışarıda. Damlar birazdan.
İyi. Beklerim ben.
Hayırdır? Ne yapacaksın Hasan'ı?
Bir şey yapmayacağım. Oğlumu iş yerinde görmeye geldim. Hasan'ın babasıyım. Bir çayınız çorbanız yok mu? Ayakta kaldım böyle.
Şimdi tam olarak buranın durumu ne?
Balıkçıyız biz.
İyiymiş. Ben hiç sevmem balık. En çok ne çıkıyor?
Mevsimine göre değişir. İstavrit, lüfer, çeşit bol.
Peki benim Hasan senin yanında ne iş görüyor?
Ben geldim abi. Baba.
Bir gideyim. Oğlumu iş yerinde bir göreyim. Nasıl bir yerde çalışıyor, ne iş görüyor bilelim değil mi?
İyi yaptın. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk.
O zaman Seyit abiyle tanışmışsınız.
Tanıştık tanıştık.
Tanıştık.
Sohbeti koyuttuk bile.
Abi. Babam.
Günaydın. Şaşırdık vallahi.
Sağ ol. Ben de öyle. Dizlerim titredi lan. Çok garip bir şeymiş.
Şanslısın kardeşim. Kıymetini bil babanın.
Bilmez miyim? Artık kolumdan bağlayacağım kendimi ona. Bir daha hiç ayrılmayacağım.
Dünkü giren malın, çıkan malın hepsi burada. Ne kadar mal almışız, kaç kilo çıkmış sen hesap edersin artık, tamam
Abi ben dünkü irsaliyeleri Gökhan'dan aldım.
mı? İyi.
Hastanede Can'ı beklerken hesapladım bile. Bak. Bu ay bayağı iyi gidiyoruz. Eğer böyle devam edersek hafta başına maaşlar çıkar.
Güzel.
Gerisinin hesabı sende zaten.
Aferin aslan. Hadi sen babanı bekletme. Gidin bir hasret giderin.
Eyvallah abi. Ben dünkü irsaliyeleri de alayım.
Tamam.
Onları da hesaplarım gece. Ben geliyorum ama.
Tamam tamam sen işine bak. Ben buradayım.
Tamamdır.
Ben anladım. Bu dükkanın beyni Hasan. Oldu olası zehir gibidir. Niye bileyim mi? Babasına çekmiş. Şunlardan bir iki kilo versene.
Olmaz abi. Onların yeri var. Seyit abi eliyle tek tek seçti. Restoranda gidecek hepsi.
Bana layık değil ha?
Yok abi, o bakımdan değil. Yanlış anladın sen.
Sen kiminle konuştuğunu bilin. Koskoca Taşkıran'ın sahibiyim ben. Taş şuradan 2 kilo.
Baba. Hadi gidelim.
Gidelim oğlum. Dur şu balığımızı alalım öyle gidelim. Anan sever. Foçadan alışkındır o.
İyi düşündün baba.
Bizden olsun.
Gülperi anneme selam söyle.
Baş üstüne kardeşim, söylerim.
Seyit. Selametle. Daha sık sık görüşürüz.
Abi görüşürüz. Kolay gelsin.
İyice emin oldum. Hasan Gülperi'ye çekmiş. O heriften hiç hoşlanmadım. Sağlam pabuç değil. İnşallah Hasan canını yakmaz.
İyi kötü başlarında bir babaları var abi. Yeter de hata bence.
Oğlum ne kalabalık şehir burası.
Vallahi sorma baba. Biz de alışamadık. Ama boş ver. Nasılsa döneceğiz Taşkıran'a. Sen geldin ya artık. Çok şükür bir ihtiyacımız kalmadı. Artık işe de gitmesem olur ama Seyit abiyi yarı yolda bırakamam. Çok iyiliği var benim üstümde. Bana yakışmaz.
Tabii tabii. Çalış oğlum. Boş duranı Allah sevmez.
Ama ne zaman döneceksek önden haber vermem lazım. Ne zaman göçerik memlekete?
Biraz daha buradayız.
Neden?
Şimdi dedeni İstanbul'da bırakıp gitmek olmaz. Zaten malı mülkü üzerime devretmesi de biraz zaman alacak. Biraz daha sabır oğlum. Biraz daha sabır aslanım.
Tamam baba. Acelemiz yok. Sen nasıl uygun dersen.
Hoş geldiniz gözümün nurları.
Hoş bulduk babam. Nasılsın?
Ey, işte siz nasılsınız merak ettim.
Biz de işte gördüğün gibi mahvolduk.
Hayrola Fatma Kadın? Susmaya mı geldi?
Yok. Sormaya geldim. Ama bir kere soracağım. Sen de dosdoğru cevap vereceksin. Nazif'i sen mi vurdun? Sen suçu Eyüp'üme mi attın?
Beni sorguya mı çeker?
Biz seninle analarımızı babalarımızı gömdük. Biz seninle evlat gömdük. Evlat! Onca yıllara karşılık yalan konuşma. Gerçekleri de bağ.
Ana,
Canım.
abimin uykudan dişlerini çıkmayacak dedi. Taşkın'dan bir çocuğun çıkmamış.
İnandın mı sen de?
İnanmadım. Kitaplara baktım, internete baktım çıkarmış.
Çıkar oğlum. O uğraşmış seninle öyle.
Ama ya çıkmazsa? Ya böyle kalırsa? Elma da yiyemiyorum. Isıramıyorum bir şey. Hep yandan hep yandan.
Ben seni böyle... Çıkar oğlum çıkar. Hem de böyle inci gibi çıkar. Kapı çalıyor, ben kapıya bakayım, sen oyna burada.
Hayırdır Ayten abla?
Seni merak ettim.
Ha, iyiyim, iyiyim. Gelsene.
Kocan yok değil mi?
Yok, o daha gelmez. Gel çay yaptım, taze içeriz. Küçüktüm o zamanlar. Babam da tepemde. Kadir'in başında bin dert. O da küçük tabii. Aramıza mesafeler girdi. İşte o ara Eyüp'le karşılaştım. Sahiplendi beni. O kadar güzel sevdi ki. Benim de kafam karıştı. Kaptırdım kendimi. Gel dedi. Kurtuluşum olur sandım, gittim ben de. Tabii o zamanlar birbirimizi hiç tanımıyoruz. Ama bir yol bulduk. Çok sevdim Eyüp'ü. Çocuklarımın babası oldu. Sonra işte o olay başımıza gelince her yerde arattırdık. Babası bir taraftan arattırdı, ben bir taraftan arattırıyorum gizli gizli. Hiçbir yerde bulamadık. Bekledim ama yıllarca bekledim. Gelmesini bekledim. Ama gelmedi. İşte gelmeyince biz de öldü sandık. O zamanlar hep geleceği günün hayalini kurardım. Geleceği zaman hayatımın en güzel günü olacaktı. Boynuna sarılacaktım böyle. Ama olmadı. Olmadı işte. Hayır, ölmediğine sevindim. Ama en çok neye sevindim biliyor musun? Çocuklarım babasız kalmayacak diye sevindim. Ben çok değişmişim Ayten abla. Belki de yaşadıklarım geçen yıllar beni çok değiştirmiş. Belki de yaşadığım her şey için onu suçluyorum. O da olabilir. Ama Eyüp de çok değişmiş. O da bambaşka biri olmuş. Bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum. Ne hissediyorum, ne düşüneceğim hiçbir şey bilmiyorum.
Yani ayrı olmasaydınız, yan yana olsaydınız da değişecektiniz. Acı ya da tatlı yaşadıklarımız mutlaka bizi değiştirir. Başka biri yapar. Bazen de o yeni birini hiç sevmeyiz. Yani birini ömrünün sonuna kadar seveceğiz diye mühür basmadık. Duygular değişir, düşünceler değişir. Üstelik siz kaldı ki birbirinizi yıllarca görmemişsiniz. Ne yapacaksın peki şimdi? Adam gelmiş her şey eskisi gibi olsun istiyor, seni karısı olarak görüyor.
Nüfus cüzdanımı aldı götürdü. Evleneceğiz diyor. Bilmiyorum ne yapacağım bilmiyorum. Nasıl içim alacak bilmiyorum işte.
Ayten teyze, kurabiye kokulu teyze.
Ah benim canım, yakışıklım.
Nasılsın?
Bilir misin? Artık benim de bir babam var.
Çok güzel.
İnşallah hemen döneceğim işimin başına.
Aslında buraya ben sana veda etmeye gelmiştim.
Anladım. Yani kim olsa aynı şeyi yapardı.
Yanlış anladın. Sen değil ben gidiyorum.
Ne demek o?
Emniyetten aradılar, ifadeye çağırıyorlar yine. Bankada usulsüzlük olmuştu ya, bazı kağıtlarda benim imzama rastlanmış, öyle dedi avukat. Kızımın marifetleri. Artık imzamı mı taklit etti yoksa boş bir anımda bana mı imzalattı bilmiyorum ama... galiba bu sefer hapis yolu görünüyor.
Çok üzüldüm.
Hakkını helal et.
Helal olsun. Sağ ol ablam. En dar zamanımda yanımda oldun.
Ajda'ya göz kulak ol çünkü o sensiz o dükkanı idare edemez. Allah'a emanet ol.
Sen de.